Fehmi Koru. Kılıçdaroğlu çok uğraşıyor ama C H P'nin makus talihinin değişmesi o kadar zor ki. İnsanoğlunun garip özellikleri var. Bunlardan biri bana daha da garip gelir. Belleğimiz kendimizle ilgili iyi şeyleri mümkün olduğu kadar silinmez biçimde kayda geçirirken, iyi olmayanları bir süre sonra büyük çapta unutur gider. Buna karşılık başkalarına ait olan iyilikler unutulur da iyi olmayan ne varsa hep belleğin unutulmayanlar arasında kala kalır. Kendinizi yoklayın, bu tespitimin doğru olduğunu göreceksiniz. Vicdan dediğimiz duygu insanoğlunun bu olumsuz özelliğini biraz olsun telafi mekanizmasıdır. Herkesin kendi ülkesinin tarihini başkalarından farklı, daha üstün değerlendirmesinin bir sebebi de belleğimizin bize oynadığı bu oyundur. Bizler başkalarının tarihlerini, eksiklerini, batan yönlerini öne çıkartarak değerlendirirken başkaları da bizim tarihimizi benzer eleştirel gözle değerlendirir. Biz söz gelimi Batı'yı beğenmeyiz. Batılı da bize bakıp yüzünü ekşitir. Ortak tarihimizde bulunan yakın coğrafyamızın değişik ülkelere dağılmış mensupları için bizdeki toptancı önyargıların neredeyse birebir karşılığı onlarda da bize karşı vardır. Uluslararası ilişkiler denilen sosyal bilim dalı biraz da yaşananlara bu özellik akılda tutularak bakabilmeyi mümkün kılmak için modern zamanlarda ortaya çıkmıştır. Tarihi çok daha eski olan diplomasi mesleği ise eğitim, deneyim ve tarihi birikim sahibi bir kadronun insanoğlunun bu özelliğinin ülkeler arası ikili ve çoklu ilişkileri etkilememesini sağlamak için vardır. Belleğin bu özelliğinin siyasete yansıdığı da görülür. Siyasi kimlik biraz da ama onlar şunu yaptı suçlamalarıyla oluşur. Neden birileri falanca partiyi destekliyor da ben neden filancayı destekliyorum sorusunu kendinize sorun. Cevabı oluşturan gerekçelerin önemli bir bölümünün karşı çıkılana beslenen hislerden, onların da büyük çapta geçmişe ait yargılardan kaynaklandığını fark edeceksiniz. AK Parti kurucu kadrosunun bu gerçeğin farkında oluşu sayesinde kendisine dönük ön yargıları etkisiz bırakacak yollara başvurarak geçmişin üzerine yığdığı olumsuzlukları zaman içerisinde azaltmayı başarabildi. Kurucu kadronun merkezinde yer alanların daha önceleri içerisinde siyaset yaptıkları partiler ön yargılar yüzünden ancak belli bir kesimden oy alabiliyorlardı. Gömlek çıkarma metaforuyla ifade edilen geçmişin hatalarını kabullenmeyle oylarda sıçrama yapılabildi. C H P'nin de belleğin insanoğluna oyunuyla ilgili ciddi bir sorunu olduğu açık. Toplumun bir bölümü tarih okumalarının bir sonucu olarak başına kimler gelirse gelsin ve gelenler ne yaparlarsa yapsınlar C H P seçmeni olmuş durumda. Pek çoğumuz ya aileden C H P'liyiz ya da yine kendi tarih okumalarımız sonucu C H P karşıtıyız. Oyunun yüzde yirmi beşten yukarıya çıkmaması C H P'nin bu gerçekle ilgili.
Yani çok partili siyasi hayata geçildikten sonra C H P tek başına yalnızca bir kez bu makus talihini değiştirebildi. Bunu da Bülent Ecevit'in partisinin tarihini karşıtlarının gözüyle eleştirdiği bir dönemde ve bu değerlendirmesini sembolik ifadelerle devrimlerin bir bölümü için gardırop Atatürkçülüğü demişti. Geniş kamuoyuyla paylaşmasıyla bin dokuz yüz yetmiş yedi genel seçiminde başarabildi. Aynı Ecevit bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası siyasi hayata yeniden dönüldüğünde istese pekala C H P zemini ve eski kadroları üzerine bir parti kurabilecekken bunun yerine yepyeni kadrolarla farklı bir parti kurmayı yeğlemişti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P Genel Başkanlığı dönemi boyunca aradığı oyların yüzde yirmi beşe takılı kaldığı bu makus talihi nasıl değiştirebileceği sorusunun cevabıdır. Tipik C H P'li özelliklere sahip biri Kılıçdaroğlu. Bunu gerçekleştirebilecek bir esnekliğe de sahip olduğu, yan yana durduklarından farklı bir tarih okuması yapabildiği de anlaşılıyor. AK Parti'nin kendi tarihini revize ederken C H P tarihini olumsuz değerlendirme üzerinden de kendisine taraftar bir kitle edindiğini görmemek elde değil. Kılıçdaroğlu bunu gören biri. Muhafazakar ve dindar insanlardan oluşan toplumun en geniş kesimiyle helalleşme genel başlığı altında Kılıçdaroğlu'nun kendi partisine kolaylıkla mal edilebilen yanlışlıkları sahiplenmeyi terk etme çabasına en sert tepkinin C H P'den gelmesi şaşırtıcı değil. C H P'lilerin bir bölümü sayıca ve etkileme açısından ne kadar güçlü güçsüz olduklarını önümüzdeki dönemde anlayacağız. Karşı siyasi kesime atfettikleri dogmatik olma özelliğini kendi üzerlerinde fazlasıyla bulunduran insanlar. Tarih onlar için düz bir çizgi, bir tür kutsallığa sahip ve bu yüzden de farklı okunamaz. İyi ile kötünün önceden belirlenmiş olduğu bir tarih okumasına sahip o insanlar. İyi bildiklerinin yanlış, kötü bellediklerinin bazı yaklaşımlarının dinlenmeye ve yeniden değerlendirmeye değer olabileceğini düşünmek bile istemiyorlar. Günlerdir yazıp söyledikleri bu minvalde. Başta hatırlattığım bellek oyunu en fazla kendilerini ilerici sayan ve başkalarının da kendilerini öyle saymasını bekleyen insanlar üzerinde etkisini gösteriyor. Belleklerinin kendilerine oyun oynadığını asla düşünmedikleri çok belli. Kötülüklere de sebep olmuş, yanlışlıklar belleklerinden tamamen silinmiş, bütün hatırladıkları hep kendilerine özel iyi taraflar. Davranışlarının karşı tarafın kendileriyle ilgili olumsuz kabullerini pekiştirdiğini fark etmemeleri bundan. Ne kadar dayanabilecek C H P Genel Başkanı kendisine yöneltilen itirazlara? Evinden hafta sonu yaptığı helalleşme çağrısı sonrasında gerçekleştirmeyi düşündüğü, helalleşilmesi gerektiğine inandığı kişiler ve kesimlerle buluşmalarını gerçekleştirebilecek mi göreceğiz.
Zahmetli bir yola girdi muhakkak. Uluslararası yayın platformu Netflix geçen hafta bir Türk dizisini global izlenmeye sundu. Kulüp, tarihimizin her kesimin kendi bakış açısına göre değerlendirdiği bir döneminde bin dokuz yüz kırklı ve bin dokuz yüz ellili yıllarda farklı veya öteki, hatta yabancı gözüyle bakılan Türkiye Cumhuriyeti'nin Yahudi, Ermeni ve Rum vatandaşlarının yaşadıklarına değişik gözle bakılmasını sağlayabilecek bir dizi bu. İlgiyle izlenmeye değer bir dizi.